İnternet. Yani niye bir kere yayın niye yaptırtmıyorsun ki? Böyle bir şey görmedim abi. Bak bak silah aldım. O. Abi inatla devam edeceğim ben ya. İnatla inatla. Ya hainlik. Al işte öldüm. Mermi gitmiyor ya. Mermi gitmiyor ya. Yayına bir kişi gelmiş. Hoş geldin. Kimsin gerçekten bilmiyorum ama yayını yani özür diliyorum ama kapatmam lazım. Çünkü konuşalım. Sesim iyi mi geliyor? Bir cevap verebilir misiniz? Sesim nasıl şu an? Cevap verebilir misiniz canım? Yayını sesim şu an iyi mi kötü mü kesiliyor mu bilmiyorum ama. Oo, Cankat gelmiş. İyi demiş. Eyvallah. Kankam gel oyun oynayalım ya. Gelin oyun oynayalım. İyi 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 iyi. Yavaş tamam. Tamam. Şimdi bir kombin yapalım diyeceğim. Oyuna gireceğiz. Pingimiz yine 1100 olacak. Artık oynamaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Bu arada video gelecek gençler. Bayağıdır da gelmedi ama video gelecek. Söyleyeyim de. Cankat Baba Pro gelmiş ya. Arenadayım. Hayatta girmem arena bitince. Solo girelim. Aynen bir solo girelim. Ondan sonra zaten pingim çıkacak. Videoyu kapatacağım. Ay, yayını kapatacağım. Video çekeceğim. Videoda arena solo oynayacağım ve yanımda da beni izleyecekler. O videoyu da izlemeyi unutmayın gençler. Gelecek yani. Kanka gelemem şu an. Bir saate mi? Ha, bir hasta ziyaret. Okey okey kanka, geçmiş olsun. Kimse geçmiş olsun. Yayını zaten kapatacağım birazdan. Hasta ziyaretiysen yani gittiysen de nerede? Bir de o ne demek lan? Bir de özü, ha müziği. Okey. Bir saniye kısayım hemen. Ayarlar. Şöyle bir gelelim. Geçtim galiba. Ha yok, şuradaydı. Bunda mıydı lan? Görüşürüz Brawl Stars'a gel video çeki.
Kanka şimdi çekemeyiz de bir ya akşam falan çekeriz ya sen. Akşam falan çekelim ya. O ses çok fazla geliyor, şey yapalım. Akşam olmazsa Brawl Stars videosu gelir. Brawl Stars çekeriz. Ama ben işte telefondan yapamıyorum ki. Yapabilsem kanka. Daha ister şimdi bile çekerim de. İşte akşam halletmeye çalışırım. Yapabilirsem Brawl Stars videosu gelir akşama. Cankat da iyi oynuyor. Eklemeyi unutmayın. Ama ID'nizi işte. Unuttum ki ben. Tamam kanka hadi işim varsa çıksam. Seni tutmuyorum. Bay bay. Yanımda şu an kim var mı ya? Öp benim için onu öp. Ama o da senin saçını çeksin benim için. Şaka şaka öyle işte olmaz şimdi. Ama videoya şey olacak şimdi senin yüzünden ha. Onu oha ya. Yavaş internet oğlum. Ben niye bu kadar güzel internetim var ya? Yani sandığı 8 defa açıyorum. Böyle internet olur mu? Oo, bir de mavi klasik, ay mavi taktikli çıktı. Kullanamayacağız ya. Tamam kanka bak. Cankat. Bir kill senin için almaya çalışacağım kanka. Bir kill senin için almaya çalışacağım diyeceğim. 1100'e yükseldi ya. Oyun niye bak niye? Hadi lan bir kill alayım lan. Oğlum. Şu an bayağı kötü. Bu arada yayını kapatınca pingim çok iyi oluyor bu arada. Ondan dolayı video çekeceğim. Ya sal beni internet. Vurdum ben ama o adama. Oğlum adama vurdum zaten 30 saat sonra gözüküyor. Ya ben taktikselde ananı ya küfür edeceğim ya valla. Neyse gençler hepinizi seviyorum. Kusura bakmayın yani canlı yayın yapamayacağız ya. Bize canlı yayın yasak yasak. Bize canlı yayın olmaz bir daha. Neyse gençler hepinizi seviyorum. Bay bay. Hemen kapatalım şöyle. Video gelecek. Videoyu izlemeyi unutmayın.